Evet, ebruli gibi yaptıktan sonra tahinli pekmezli karışımı kekimizin üstüne döküp ebruli gibi şekil verdikten sonra dövülmüş cevizimi ilave edeceğim. Şöyle bolca. Ceviz ağacı kendimizin olunca çok şükür bol bol her yere kullanıyoruz. Allah herkese köyden tarla nasip etsin. Bir şeyler ekip dikmeyi nasip etsin. Yoksa hayat şartları çok zor aldı. Şehir yeri gibi yerlerde vatandaşlar hem kira hem gıda çok zor aldı yani. Şimdi ısıtılmış fırınıma 30 dakika sonra olacaktır. 200 derecede.